Çok mutluyum ben. Çok günlerdir görmüyordum sizi.
Nasıl? Alışabildiniz mi hareme?
Çok yeni her şey. Ama çabuk çabuk ezber öğrendim.
Memnun oldum. Sizin huzur ve saadet içinde olmanızı isterim. Ağalar, siz kalın. Ağalar! Hatun attan düştü. Hekim çağırın.
Daha kötüsü de olabilirdi. Tanrı korudu sizi.
Sultan Süleyman Han Hazretleri.
Kalkmayın. Uzanın. Hekimlerle konuştum. Önemli bir şey yok. En kısa zamanda inşallah tamamen iyileşeceksin.
Nasıl diyorsunuz siz? Nazar, nazar.
Nazar, öyle mi?
Valide Sultan verdi bunu bana. Kötülüklerden korunmam için.
Böyle kazalar olur bazen. Biraz daha dikkatli olman lazım.
Hürrem Sultan benden nefret ediyor. Bana geldi. Beni tehdit ediyor. Öleceksin diyor. Çocuklar da konuşmuyor benimle. Yasaklamış. Herkes bana düşman.
Sen bunları düşünme. Bir an evvel tamamen iyileşmeye bak.
Destur Sultan Süleyman Han Hazretleri.
Hünkârım.
Evlatlarım nasıllar?
İyiler.
Halini hiç beğenmiyorum Hürrem. Benim sultanıma hiç yakışmıyor bu haller. Bu Isabella meselesini daha fazla uzatma. Neden gittin odasına? Şehzadelerin konuşmasını da yasaklamışsın. İyice düşman belledin Isabella'yı.
O kadını evlatlarımın etrafında istemiyorum. Annelerinin saadetini çaldı o.
O halde sen de Mahidevran'ın saadetini çaldın. Makul davran, akıllı ol. Bu sana son ihtarımdır.